Liderlik, bu kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Doğuştan gelen o özel karizma mı, yoksa zamanla öğrenilen, geliştirilen bir beceri mi? Şunu söyleyeyim, bu sorunun cevabı son 100 yılda sandığınızdan çok daha fazla değişti. Hadi gelin şu büyük adam efsanesinden başlayıp bukalemun gibi her duruma uyum sağlayan modern liderlere uzanan bu inanılmaz fikir yolculuğuna birlikte çıkalım. Ve işte o meşhur soru. Lider olunur mu yoksa doğulur mu? Bu soru bir asırdan fazladır neredeyse tüm liderlik tartışmalarının tam merkezinde yer alıyor. Ve size bir sır vereyim mi? Cevap öyle basit bir evet ya da hayırdan çok daha ilginç. Ama o büyük teorilere dalmadan önce en sık yapılan bir hatayı düzeltmemiz lazım. Lider ile yöneticiyi aynı kefeye koymak, inanın bana bu ikisi arasındaki farkı anladığınızda liderliğe dair her şey çok daha anlamlı hale gelecek. Eğer liderliği bir ünvan ya da pozisyon sanıyorsanız en baştan yanlış bir yolda demektir. Liderlik bir süreçtir ve bu sürecin özünde tek bir sihirli kelime yatar: etkilemek. Yani başkalarını ortak bir hedef için harekete geçirebilme gücü. Bu yüzden kartvizitinizde ne yazdığının aslında hiçbir önemi yoktur. Bakın bu tablo farkı çok net ortaya koyuyor. Yönetici gücünü makamından, statüsünden alır ve işleri doğru yapmaya odaklanır. Yani prosedür neyse onu uygular. Liderse gücünü kişiliğinden, bilgisinden alır ve doğru işleri yapmaya odaklanır. Yani acaba biz doğru yolda mıyız diye sorar. Biri mevcut düzeni korurken diğeri sürekli değişimi ve yeniliği ateşler. Biri itaat bekler, diğeri ise kendine takipçiler yaratır. Elbette iyi bir yönetici aynı zamanda lider de olabilir ama bu iki şapkanın temelde birbirinden çok farklı olduğunu unutmamak gerek. Peki, liderliğe olan bu bakış açımız zaman içinde nasıl evrildi? İşte yolculuğumuzun üç ana durağı. Önce liderlerin özel yeteneklerle doğduğuna, yani doğuştan lider mitine inandık. Sonra bir dakika dedik, liderlik aslında öğrenilebilen davranışlardan ibaret olabilir. Ve en sonunda tek bir doğru olmadığını, her şeyin tamamen duruma bağlı olduğunu anladık. Yolculuğumuzun ilk durağına hoş geldiniz. Doğuştan lider miti. Liderliğe dair en eski ve en sezgisel fikir bu. Ama aynı zamanda en yanıltıcı olanı. Büyük adam teorisi temel olarak şunu söylüyordu. Liderlik adeta genetik bir piyango gibidir. Eğer zeka, karizma, özgüven gibi bazı özel niteliklerle doğduysanız, tebrikler, bu özel kulübe girebilirsiniz. Eğer doğmadıysanız, üzgünüz, kapı sizin için kapalı. Ama bu teori çok basit bir soruda gelip duvara tosladı. Peki ya bu ideal özelliklere sahip olmadan kitleleri peşinden sürükleyen o büyük liderlere ne diyeceğiz? Ya da kağıt üzerinde mükemmel görünüp liderlikte tam bir fiyasko olanlar? İşte o an anladık ki cevap sadece kişilik özelliklerinde gizli olamazdı.
Ve bu farkındalık liderlik anlayışında resmen bir devrim yarattı.
Araştırmacılar liderlerin kim olduklarından çok ne yaptıklarına odaklanmaya başladı. İşte bu oyunu tamamen değiştiren bir bakış açısıydı.
İşte bu fikir her şeyi değiştirdi. Neden mi? Çünkü bu liderliğin doğuştan gelen bir ayrıcalık olmadığını, yani sizin de çabalayarak öğrenebileceğiniz bir beceri olduğunu söylüyordu. O kapalı kapılar bir anda herkese açılmıştı.
Peki neydi bu öğrenilebilen davranışlar? Yapılan yüzlerce araştırma, liderlerin temelde iki şeye odaklandığını gösterdi. Bir yanda görev, yani işin planlanması, bitirilmesi, hedeflere ulaşılması, diğer yanda ise insan, yani ekibin morali, aradaki güven ve ilişkiler.
Peki en iyi lider hangisiydi? Göreve odaklanan mı, insana odaklanan mı? Cevap çok netti. İkisi de. En etkili liderlerin hem işi mükemmel yöneten hem de insanlara gerçekten değer verenler olduğu anlaşıldı. Bu ekip liderliği tarzı bir dönem liderliğin zirvesi, yani adeta altın standardı olarak görüldü.
Tam her şey çözüldü, en iyi liderlik tarzını bulduk derken liderlik anlayışına yepyeni bir boyut daha eklendi: bağlam, yani durum. Artık kral liderin tarzı değil, liderin içinde bulunduğu durumdu.
Bu fikir bir önceki dönemin o tek en iyi tarz arayışına bir cevaptı aslında. Durumsallık teorileri dedi ki, bir saniye, büyük bir kriz anında ihtiyaç duyulan liderlikle her şeyin yolunda gittiği sakin bir dönemde ihtiyaç duyulan liderlik aynı olabilir mi? Cevap tabii ki hayırdı.
İşte bu model durumsallık yaklaşımının en pratik hali. Diyor ki lider, ekibindeki her bir kişinin yetkinliğine ve motivasyonuna göre tarzını bir termostat gibi ayarlamalı. Mesela işe yeni başlayan birine bu iş sende deyip bırakamazsınız. Ona net talimatlar vermeniz, yani bildirici olmanız gerekir. Ama alanında usta ama motivasyonu düşmüş birine de sürekli ne yapacağını söylemek onu iyice demotive eder. Onunla birlikte karar almanız, yani katılımcı olmanız gerekir. İşte bu dinamik liderliğin ta kendisidir.
Ve geldik günümüze. Artık liderlik denklemi çok daha karmaşık. Sadece işi yaptırmak ya da durumu uyum sağlamak pek yetmiyor. Şimdi sahnede vizyon, ilham ve hizmet gibi kavramlar var. Özellikle bu iki modern tarz arasındaki fark çok önemli. Etkileşimci lider mevcut sistemin kurallarına göre oynar, performansı ödüllendirir, hataları düzeltir. Yani kültürün içinde çalışır. Dönüşümcü lider ise oyunun kurallarını yeniden yazar. İnsanlara neden buradayız sorusunun cevabını verir ve onları daha büyük bir amaç için bir araya getirir. Yani mevcut kültürü yönetmekle kalmaz, yepyeni bir kültür yaratır.
İşte etkileşimci liderliğin mantığı bu kadar basit ve nettir. Bu bir takas ilişkisidir. Kötü bir şey mi? Hayır, kesinlikle değil. Hatta son derece pratiktir ve birçok durumda gayet iyi işe yarar. Ama büyük değişimler yaratmaz. Sadece mevcut çarkların düzenli bir şekilde dönmesini sağlar.
Tabii modern düşünce burada da durmuyor.
Liderliği bir piramidin tepesi olarak değil, tam tersi temel taşı olarak gören hizmetkar liderlik var ya da lideri bir nevi yol temizleyici olarak konumlandıran yol amaç teorisi var. Bütün bunlar bize liderliğin aslında ne kadar zengin ve çok yönlü bir kavram olduğunu gösteriyor.
Peki tüm bu teoriler, tüm bu yaklaşımlar sizin için ne anlama geliyor? Gelin bu uzun yolculuktan çıkardığımız en önemli dersi birlikte özetleyelim.
Başlangıçtaki o büyük sorumuza geri dönersek artık cevabı biliyoruz. Liderlik doğuştan gelen gizemli bir özellik falan değil. Liderlik, öğrenilen, geliştirilen ve en önemlisi her yeni duruma göre adapte edilen dinamik bir beceridir. Yani liderlik bir varış noktası değil, bitmeyen bir yolculuktur. Ve işte en önemli çıkarım da bu. Asıl soru ben hangi tip liderim değil, ekibimin şu an hangi tip lidere ihtiyacı var sorusudur. Belki bugün net talimatlar veren bir yönlendirici, yarın fikirlerini soran bir koç, belki de sadece kenara çekilip ekibinize güvenen bir delege eden olmanız gerekiyor. Peki ya siz? Sizin bugün hangi tarzı geliştirmeniz gerekiyor?